Son nefeste edilen tövbe kabul edilmez diyorlar, doğru mu?
Genelde edilmez. Yani bunu nereden örneğini görüyoruz? Kur'an'da Firavun da örneğini görüyoruz. Firavun işte öleceği zaman ölmeden önce artık Hazreti Musa'nın doğru olduğu belli olmuş. Kendisi işte o öleceği belli olmuş. O açıdan o anda tövbe ediyor. Kur'an'da artık şimdi mi tövbe ettin diyor. Onun o tövbesinin o son anda ölümü gördüğünde, iş işten geçtikten sonra tövbesinin kabul olmadığı geçiyor. Buradan yani yine Kur'an'daki ifadelerden anlıyoruz ki insan hayatının sonuna kadar günahlar yapıp yapıp da son anda bir tövbe ettim demesiyle günahlar kabul olmaz. Yani genel durum budur ama niye? Belki de belli istisnası olabilir. Bir insan mesela yani son anı, onu son anı olduğunu bilmeden bir şeye tövbe ediyordur gerçekten ama hemen çok kısa bir süre sonra ölür.
O başka bir.
Gerçekten çok samimi tövbe etmiştir. Veyahut da ne bileyim daha evvelden o tövbe etmeyle ilgili zihninde bir şeyler hazırlamıştır. Yani Allah kesinlikle hepsini de sondaki kabul etmeyecek diyemeyiz. Ama genel durum Kur'an'da gördüğümüz o Firavun örneğinde veya Kur'an'ın ifadelerinde hani böyle bütün günahları işleyip hayatının sonu gelince tövbe ettim demek de Allah'ın tövbeleri kabul etmeyince bir Kur'an'ı ifadesi var.